Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Tepebaşı Belediyesi emekçileriyle bir araya gelerek bayramlarını tebrik etti. Başkan Ataç ilk olarak Tepebaşı Belediyesi Zincirlikuyu Şantiyesi'nde Fen İşleri Park ve Bahçelerle Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan personelle buluştu. Daha sonra Zabıta Müdürlüğü çalışanlarıyla bir araya gelen Başkan Ataç, hizmet binasında görev yapan belediye personelinin de bayramını tebrik etti. Tepebaşı Belediyesi emekçilerine seslenen Başkan Ataç, yaklaşık on sekiz on dokuz aydır pandemiyle mücadele ettiğimizi hatırlatarak aşılar, maske, mesafe ve temizlik gibi tedbirler sayesinde buradayız diyerek uyarısını yaptı.
Grevli, e, süresiz olarak hizmetlere devam ediyoruz. Ben hepinize bu bayramda biraz önce söylediğim gibi e, dinlenerek, e, kendinizi böyle istirahat haline alarak e, gelecek aylar için hazırlamanızı diliyorum. Çocuklarınızla, büyüklerinizle, e, sevdiklerinizle beraber güzel, huzurlu, sağlık içinde bir bayram geçirin.
Tepebaşı Belediyesi Başkan Yardımcıları da bayramlaşma programında Başkan Ataç'a eşlik etti.